Arkadaşlar, Minecraft Gamers'tan ben Alperen. Bugün sizlerle ilk videomuzu çekiyorum. İlk videomuzdaki amaç ne diye sorarsanız ne yapacağız? Stat yapacağız arkadaşlar. Çok manyak bir stat yapacağız. Efsane bir stat yapacağız. Şu an bakıyorum da şöyle ayarlara, tam yapacağım bir şey yok. Evet arkadaşlar, stadı yapmaya başlayacağım. Stadı ben yeşil yünden yapmayı planlıyorum. Yeşil ve yün. Abi şu atları falan arkadaşlar engelleyemedim. Ya, İnternetten araştırmaya da doğruya doğru gücendim. İlk ben sahanın ortasıyla başlamak istiyorum. 1, 2, 3, 4 ve bir dakika. Sayamam ki ben bunu, böyle kazacağım ben. Evet, kaz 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 kaz. Zaten bunları tek hamlede ah! Kalbim. Neyse, burası zaten şey olacak ya. Ya üf. Nasıl yok edeceğim ben bunları ya? Neyse. Daha git git. Stat dediğin de biraz büyük olsun değil mi? Bugün arkadaşlar temelini halletmeyi planlıyorum bu videoda. Sonra diğer günlerde şeyleri halledeceğiz gibi şu an. Diğer kalan bölümlerini iyi, sonra da taraftarlar falan da yapacağız. Bir adım bir adım daha, tamam. Şöyle devam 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 devam. Bak bak, hemen buraya itiyor arkadaşını. Gelmeyin lan. Ha, bu alana giren öldürürüm lan sizi. Heh. Tamam. Azabı, bunlar gazabı uğradı. Abi gözükmüyor. Aa, ne yaptım ben? Ya şöyle şundan al da yanına bir tane, bu lazım oluyor gördüğünüz gibi bak. Hı. Evet. Buraya kadar kazmışım. Böyle. Bunun ortasını TNT ile patlatacaksın aslında da işte bir kat şey yapan TNT yok ki. Olsa belki zemini de bu bölüme yetişmez. Şu an başladık da video 14-28 saat. Yani kenarları beyazla döşesem mi? Döşe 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 döşe. Evet arkadaşlar, başladık yapmaya. Döşüyorum şu an kenarlara. Bak yine geldi bir ayı ya. Arkadaşlar pencere mencere açık, ses gelebilir. Sıkıntı etmeyin. Ben kalamıyorum, bunalıyorum böyle dar alanda. Ondan dolayı yaptım. Evet, şu kenarlarını kazıyorum arkadaşlar, şey olsun diye. Oraları bir de direkt mirek de ayarlayacağım. Allah'ın X ile lan. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoya şimdi. Bayağı bir genişlettim. Genişlettim diyorum. Alan tamamdır da. Of, elim yoruldu lan. Bu da son dönemeç. Dönemeç.
Hadi birleştireyim ben şunu da, tamamdır zaten. Hop. Evet, kenarları hazır. Şimdi şu kenarına bir beyazı koy da kenarlar şey olacak ya. Böyle tek sıra mı yapsam? Yoksa hepsini kazıp mı döşesem ya? Hepsini kazıp döşeyeceğim. Son kararım. Şöyle bir ya yarısını yaparım ben bugün de. 28. Şu an bir 5 dakika oldu sanırım video. Olsun. Sizin için değer zaten. Niye değmesin ki? Hadi şöyle şöyle gidiyorum ben. Gidiyorum. Bilmiyorum ne hal neyim yedi yoksun. Gün küstüz gekse. Evet, burayı kırdım. Üf, yoruldum lan. Evet, hibrit çim kullanacağız. Ya. Hibrit çim. Hibrit ezdirmem ulan. Hadi hızlı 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 hızlı. Evet arkadaşlar, inşallah abone sayımız artar. İzlenmelerinizi bekliyorum. Neyse, devam. Evet, kas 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 kas. O çiftli gidiyorum bakın. Hop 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 hop. Şey yap, hangi stadı yapsam diye düşünüyordum. Hepsi zor. Ya bir iki tane bir de map indirdim arkadaşlar. Allianz Arena yapmışlar. Kesinlikle onda şey kullanılmıştır bence ya. Yani beni üzer kullanmadılarsa zaten. Ama kullanılmıştır diye tahmin ediyorum. Ya şu şey var ya, mod falan böyle yüklüyorlar şey gibi, plugin gibi. Ondan kesin vardır onlarda. Evet arkadaşlar, şu kadar bir alan döşeyip bir kaleyi yapayım en azından ya, değil mi? Aynen, şimdi burayı döşeyeceğim. Hadi başla. Bilmiyorum. Hadi. Ama şey de yapacağız. Onu birazdan ayarlayacağım. Domuzcuk. Domuzcuk. Pis şey. Pis, pis yaratık seni. Kale direklerini şeyden mi yapsam şu? Yünden mi yapsam? Halen kararsın. Demir lazım olacak bize şundan parmaklık. Bir deneyeyim şöyle. Aslında bu da olur mu ki? Sarı. Beyler şu an denediğim şeyi anladınız siz.
Oğlum bu bildiğim flama oldu lan. Dat dat. Ama idare eder bence, değil mi? Kırmızı da mı alsam? Öf, sarı kırmızı olacak ama neyse. Fenerliyim arkadaşlar, o yüzden böyle şey yaptım. Hop. Yeşil yün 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 yün. Evet, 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 evet. Tamamdır. Yapıyorum ya, şu an bayağı ilerledim. Hop. Hop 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 hop. Ortaklaşa videolar da çekebiliyoruz arkadaşlar. Benim de YouTuber arkadaşlardan var bayağı. Ya bilmiyorum ya şu an. Alanın çok az bir kısmını yaptım. Bayrak hiç bayrağa benzemedi. Ne yapayım? Beceremedim onu. Ama ayarlayacağım şimdi ben onu, bekleyin. Böyle bitmez. Şuraya kale yapacağım. Öf. Yemin ediyorum arkadaşlar gözüm bulandı ya. Bu ne böyle ya? Arkadaşlar yeni seri olarak şu an elimde tek Minecraft yani. Eylül'e kadar. Hatta Eylül değil ya. Ağustos'tayız bugün. Ağustos'un 1'i. Şey şimdi. Ne, 12'sinde mi çıkacak? Yok, 12 şey yoktu ya. 8'inde mi ne çıkacak bir hafta sonra, ya da ben yanlış biliyorumdur PES 2017 demo. Ben PES'in demosunu çekerim size, tanıtacağım PES'i. Bulurum yani. Kaçağını bulacağım. Demoyu da mı satın alalım? Zaten satın alınmıyor sanırım. Steam'e veriyorlar. Oradan da indirebilirim, bilmiyorum. Düşünsene demosu da parayla. Parayla mı bilmiyorum şimdi, dalga geçmeyin de. 1, 2, 3, 4, 5. Ya sayamadım. 1. Şuraya da mı yapayım direği hemen? Şöyle mi yapsam ki? Adıdan da derler fix. Fix, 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 fix. Bu bildiğin dragon oluyor ama ya. Ya bu ne lan böyle? Bir bayrak yapamadım. Öf. Bayraklar fail ya, bölümün adı belli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 45.
Şimdi ne yapacağız? 45 desek 2 bölüp 4'e böleceğiz. Gözüküyor, bölünmüyor. Sıkıntı o. 20 22 desek 22 de. O zaman buradan bir 22 çekeceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ya ben bunu niye göz kararı yapmıyorum? Birini şöyle koy. Birini şöyle. Vallahi bence oldu. Güzel oldu. Hemen dikelim kalemizi. Hop hop hop. Evet, güzel. Çatal bile yapacağım ben şimdi, bekleyin. Şöyle. Şöyle. Aslında korku haritası çekecektim de çok büyük sıkıntılar çıktı onda. Ben de sonra dedim bunu çekeyim bari, değil mi? Dedim böyle bir stada. Bu seri olacak tabii ki. Stat bitene kadar sizinleyiz. Bu bölüm 1. Hop. Lan. Bir tane fazla koyayım. Lanet olsun. Ya bu niye böyle oldu? Bu niye böyle oldu şimdi? Bana bunu biri açıklayabilir mi? Şöyle. Aa tamam. Şimdi A lazım bana. A'dan al. Şunun yerine. Evet. Oley. Şimdi döşe bunu böyle A'la. Bunu kaplayacağım arkadaşlar full A ile. Abi kırdım. Ciddi misin sen ya? Tüh. Evet arkadaşlar, kardeşlerim lan. Heh. Ya yavaşlatıyormuş ya. Dedim game moddayım ya, yavaşlatmaz belki. Ama yavaşlatıyor yani. Adam diyor game moddasın diye sana avantaj mı tanıyacağız oğlum? Şöyle mi yapayım? Aynen bu iyi ya. Şu şekil yaptım ben. Bir de yanları yapacağız, tamam. İlk kalemiz tamam yani bugün. Fail. Direkler fail. Fail. Faili meçhul direkler oldu bunlar. Evet. Hop hop olmadı ha. Evet, baksana şu direğin güzelliğine. Fail. Faili meçhul. Fail yani. Faili meçhul direkler. Şimdi ben bir şöyle şey şöyle var ya kalecilerin out kullanmak için küçük bir alan. Onu yapayım. Ceza sahasında yapacağız ama onun sadece bir kısmını yapabileceğim. O kadar büyük yapmadığım için. Ah. Hop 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 hop. Güzel oldu lan. Beğendim.
Şuradan başlasam aynı. Burası mı? Değil. Şuradan başlayacağım. Hop. Buradan kaç aldık? 1, 2, 3, 4. Tabi ilerleyecek arkadaşlar. Böyle şey sanmayın. Evet. Şuradan 4 mü oluyor bakayım? 1, 2, 3, 4. Şuradan alacağız bunu da. Like dan dan dan. Oh, tam hiza. Yes man. Oh, güzel oldu be. Beğendim. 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 Lan sinek. Dun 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 dun. Lan. İyi lan. İyi ilerledim. Şunun için de mi yapsam? Beyler dayanamayacağım, yapacağım. Biraz uzayabilir video ama atacağız, sıkıntı değil. Günah benim, suç benim. Abi o şarkıyı şu an herkes bana sövüyordur bunu izleyenler. Ben de zaten yeter dedim. Ben de bir ara böyle iyi dinliyorum. O şu Dream File'ine kadar güldüğüm hiçbir şey gülmeyeceğim ya. Şuna bak ya. Rezillik. Rezil insan. Ya ben rezilim ya. Şu direği yapamadım. Lucky Block da çekebilirim arkadaşlar. Yaşar'la. Bilmiyorum, bakacağız. Onunla da konuşacağız. Günde bir videomuz kesin olmasını dileğiyle yani. Bir video atacağım ben günde. Öyle planım. Atacağım da demeyeyim. Bazen sıkıntılar mıkıntılar çıkıyor. Ahmetli'de falan olmuyor. Mesela tatile falan gidersem gittim de. Böyle bir iş olur mu olur gidersem yine bilmiyorum. Günah benim, suç benim. Nasıl devam lan? Kurdum bırakmaydı, durdum bırakmaydı. Evet. Güzel oldu. Oley. Şuraya şeyi de yapayım şöyle. Şöyle. Exit. Tek git. 1 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Ve mission complete. Ve kapatırsak bu kendime verdiğim rüşvetim. Evet, bir kalemiz tamamlandı.
Yiyeceğim derdimi kendime. Niye ben bunu söyleyip söyleyip duruyorum ya? Ağız alışkanlığı, kusura bakmayın. Kaderim benle bu derdine. Gerçekten. Evet arkadaşlar, bu kanala vloglar da gelecek. Ahmet'le de çok vlog çekecek yer yok ama tatile matile gidersem hemen alırım, çekerim, atarım. Oh. Ah! Yamuk. Evet. Şuradan almalıydım ben ya. Şuradan başlayacak. Ne yapacağım ben burayı? Çimenle. Çimenle çimenle. Her şey yanlış oldu. Şu an bildiğiniz faili meçhul. Tüh. Bu da buradan başlamalı. Direkt şöyle. Ha, bu doğru. Değil mi? Böyle gitti. Bu doğru. Ama hata burada. Burada kurgu hatası var beyler. Hop. Şuradan başlayacağız işte. Tüh ya. Nasıl yaptım ben böyle bir hata? What the fuck? Ne lan? Allah Allah. İkisini de aynı yerde başlatınca böyle bir fail çıktı. Şöyle mi yapacağım? Bir de şöyle. Benim hoşuma gitmedi bu. Bir de şöyle mi yapsam? Bu iyice batırdı. Şu şekil. Bu anlamsız. Ben düzeltmeye çalışıyorum. Ya idare edecek, ne diyeyim. Burada da penaltı kullanırsın. Evet. O güzel oldu lan, beğendim. Geliyor ve gol. Gol. İyi, bu güzel. Evet. İlk şey bu oldu. Ama şu failleri unutmayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, faillerimiz bu. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diyecek başka bir şey yok zaten. Videolarımla sizi coşturacağım. Başlıyoruz arkadaşlar. Serüvene çıktık. Sizlerle abonelerimizi coşturalım. Görüşmek üzere. Görüşürüz beyler.